Görmeden tutuldum ben bir güzele, hasretiyle bağrım döndü gazele. Vuslat ister daim gönlüm güzele, kavuştur ya Rabbi beni güzele. Güzelin cemalin bir kez göreyim, sezadır o anda canımı vereyim. Dünyadan ve ahiretten geçeyim, kavuştur ya Rabbi beni güzele. Dünyadan ve ahiretten geçeyim, kavuştur ya Rabbi beni güzele. Yaratılan evvel onun nurudur, hakkını da levlake etmiştir sudur. On sekiz bin alem sultanı odur. Kavuştur ya Rabbi beni güzele. Daim ilahi senden dileğim, Habibin Ahmet'in yüzünü göreyim. Onu seyir ede ede öleyim. Kavuştur ya Rabbi beni güzele. Onu seyir ede ede öleyim. Kavuştur ya Rabbi beni güzele.